Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün G T A San Andreas oynayacağız. Evet arkadaşlar, bugün G T A San Andreas ikinci bölüm. Sesimizi açalım. Adamımızı en son düzenlemiştik. Kıyafetlerini ben düzenlemiştim. Taksicilik görevi yapacağız. Ay, para gitti para. Neyse alayım şu parayı. Bir daha gidelim taksi. Vay, D N Z Y'deki olan Çin yemekçi. Çakal. Neyse öldürelim. Çinli bu. Çinli. Çin çan çun çin çun bu. Neyse kaç kaç. Bize korona bulaştıracak bu kadın.
Who let you out of the mental home?
Arkadaşlar kasıyor. Artık taksiciyiz.
Dumbass Mort. How you not see my car? Ah, thanks. I really needed you to drive me to.
Ya ben taksiden sıkıldım. Gizlice. Kuş atla. Bizim düşmanlar, mordular. Gitsinler mordular.
Aynen gidiyorlar. Aynen. Aynen gittiler. Kaç kaç kaç. Pis mollular. Şu G T A dörtteki Roman'ın arabasına benziyor. Bu sefer de serbest oynayacağız. Bayağı bir serbest. Kas yapamamıştık. Şimdi kas yerine gidiyoruz. San Andreas kas yeri.
Wait.
Get out my seat.
Keep it up. I ain't pulling any punches. Don't make me mad. Don't leave yourself open. Keep your fists up.
Evet, çok kas yapacağız C J.
You won't lay a glove on me. Think you can take me, huh? Use your jab to get the range. I'm not gonna hurt you. Use your right. Watch your opponent's eyes. Come on, I can take it.
Kasa bak kasa bak.
That Breathing. You want to give it up?
Bir de boks yapalım.
Watch what I'm doing.
Kırmızı takımın başkanı. Biz de yeşil takımın başkanıyız.
Watch your opponent. Know his move.
Vay vay vay, sen de kırmızı takımdansın. Aa dur.
You got through with the
Ben Fero. Senin hayranınım ben Fero. <laughs> Şaka lan. Sen ben Fero değilsin ki.
watch the uppercut.
Sen bir kırmızı çetedensin. Şunlara bak. Bal gibi dövüşüyorlar ama C J daha güçlü.
Try and build up a combo. I'm gonna beat you.
Koş koş koş.
Get the hell off me.
So now.
Oh,
Hey, pay a nigga.
Sen de onun ikincisin.
Let's do it. Come on. That's going in my retirement fund.
Parası da yok.
Hey, yo, what the fuck, fool?
Selam.
fuck you.
Pembe çete. Durun. Pembe çete.
Think I'm a bitch, huh?
Siz pembe çetede.
What it feel like down there, huh?
Aa.
Hey, punk, you banging?
You yeah, it's on now.
Daha yürümek istemezdim. Ya dayı ya. Kaçıyorsun ya. Dışarıda bir dayı.
Man, am I even gonna make it to the gas over?
Aa, Cadillac.